Metafizik ögeler artık harekete geçmiştir.
Bu insanları öldüren dabbedir. Dabbetul arzdır.
Sarp benim kameramla evinde çok tuhaf görüntüler çekmiş.
Dikkatli bak.
Nasıl anladın dabbe olduğunu?
Söylememem gerekirdi. Damarlarım çatlıyor! O harekete geçti.
Kıyamet, kıyamet, şah damarı, şah damarı daha yakın. Dabbetül arz.
Ekranların en neşeli dizisi Cennet Mahallesi bu hafta yine kahkaha dolu bir bölümle ekranlara geliyor. Beter Ali Pembe'ye ilanı aşk ediyor. Fakat Pembe onu reddediyor. Tam bu sırada dedesi köyden telefon edip ona evlenecek kız bulduğunu söylüyor. Beter Ali Pembe'yi kıskandırmak için bu teklifi kabul ediyor. Pembe olayı duyunca kıskançlık krizleri geçiriyor. Fakat evleneceği kız çok çirkin çıkınca Beter Ali bu evlilikten kurtulmak için olmadık kılıklara giriyor. Keyifli bir gece geçirmek için yarın akşam yine Cennet Mahallesi'ni tercih edeceksiniz. Türkiye'nin yıldızlarında eğlence ve yarışma heyecanı tüm hızıyla devam ediyor.
Biliyorsun benim de ismim aslında Beyazıt ama bana da e, Beyaz diyorlar. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ha, ben de diyorum ki sana da böyle be, şey desek, e, Veven desek nasıl olur?
Veven?
Veven değil, Veven gücüm, Veven.
Veven. Ay çok şeker, anlamı ne?
Veven değil, Veven gücüm. Ve, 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 veven yani, anladın mı? Yani sen alan, ben veven, gönül veren, e, veven de ölmüş, vermeyen de toprak olacağım. Yani var ya veven, anlamadım mı? Anlamadı. Ya Veven Gül'ün kısacası Veven Gül'cüm.
Ha veren.
Ha anladı arkadaşlar, anladı. Anladı, bravo, anladı.
Türkiye'nin yıldızları iftiharla sunar. Bu hafta en güzel eski Türk filmlerinin unutulmaz anları Türkiye'nin yıldızlarında yeniden hayat bulacak ve izleyenler muhteşem bir gece yaşayacak. Türkiye'nin yıldızlarında gerçek bir yıldız, Türkan Şoray. Türk sinemasının sultanı yarın akşam Türkiye'nin yıldızlarında. Türkiye'nin yıldızları yarın akşam Show T V'de.
Dilediğiniz ürünü Evkur'dan alın, bonus kartla otuz altı aya varan taksitlerle ödeyin. Express Limit Evkur'da.
Hepsine ve daha fazlasına çok uygun fiyata sahip olabilirsiniz. Seat Ibiza S-Rider donanım paketi şimdi iki bin beş yüz Y T L'lik fiyat avantajıyla.
Tüm dünyan telefonunda. L G P yedi bin iki yüz.
Live large, live L G.
Hangi çay?
Gürçay.
Gürçay aşkım benim.
İnceliğe uzanın, değişimi hissedin. Yeni Motorola L altı ve yeni Motorola L yedi. Sizi bu inceliğe davet ediyoruz.
Hello Moto. Biz büyüdük artık. Abur cubur istiyoruz.
Sonunda evet diyeceğiniz bir lezzet. Yeni Maxi Danino. Siz evet diyeceksiniz çünkü Maxi Danino'nun yiyeceği de, içeceği de D vitamini ve yüksek kalsiyum oranıyla boylarının uzamasına yardımcı. Onlar da evet diyecek çünkü lezzetine bayılacaklar. Maxi Danino, büyük çocukların Danino'su. Maxi Danino'lar sadece elli beş yeni kuruş.
Yıllar sonra yine karşılaştık. Beni görür görmez tanıdı.
Rock'tan yeni Protein Fortify. D M E A formülüyle cildin yapısını güçlendirir. on iki yıl önceki gibi sıkı, on iki yıl önceki gibi esnek görünüm. Sonuç, yüz hatlarınız yeniden belirginleşir.
Hiç değişmedim.
Protein Fortify, cildiniz sıkı, yüz hatlarınız belirgin görünsün. Rock, biz sözümüzü tutarız.
Yeni Vivident Full Fresh. Sıvı dolgusuyla ferahlatır, tertemiz bir his yaratır. Vivident Full Fresh. Çiğneyin, tertemiz hissedin.
Bu hafta sonu Carrefour'da limonun adedi sadece yirmi yeni kuruş. Carrefour, evdeki hesaba uyar.
Yupolarımız! Yupolar! Rohan yupolarımızı çalıyor. İşte orada! Önüne geç!
Teşekkürler. Yupo!
Ülker Yupo. Yumuşacık şeker eğlenceye çeker.
Bir Bebelak yeniliği daha. Sabah için ayrı, öğle için ayrı, ara öğün ve gece için ayrı çeşitler. Her öğünde tüm besin ihtiyaçları tam olarak karşılansın diye.
Çoko krem yemenin bin bir türlü hali var. Sen çoko kremi nasıl yersin?
Bebeğinizin sevdiği Bebelak şimdi yeni ambalajında.
En keyifli geceleriniz için tüm seraylar yüzde on sekiz indirimli. Üstelik yirmi taksitle. Nakit ödemelerde yüzde on sekiz ekstra indirim.
Sütaş sarımsaklı yoğurdun sırrı nerede? Türkiye'nin tek sarımsaklı yoğurdu Sütaş'ta. Sütaş'ın sırrı geleneksel Türk damak tadında.
Teşekkürler, teşekkürler ama hepsi bu değil. Alkışı spor salonuna para verip gerçekten de giden için alalım. Ellerinizi şimdi de patronundan önce işten çıkan için kaldırın. Ya da herkesin önünde çekinmeden çiçek taşıyabilen adam için. Erkeğin aramasını beklemeyip kendi arayan kız için iyi bir alkış. Her şeyi bırakıp sahilde bar açan adamın önünde durup onu alkışlamak istiyorum. Ve son olarak büyük bir alkış istiyorum. Hayattan keyif alanlara.
Nesta'dan silikonize yorgan. Nesta, mobilya mağazalarında.
Plazma televizyonlardan video kameralara tüm elektronik ürünleriniz Evkur'da. Dilediğiniz elektronik ürünü bonus kartla Evkur'dan alın, otuz altı aya varan taksitlerle ödeyin. Üstelik limitiniz eksilmeden. Express Limit Evkur'da. Evkur, evinizi kurar.
Teknoloji bu ay evinize yine hediyesiyle geliyor. Siemens buzdolabı, fırın, çamaşır makinesi ya da bulaşık makinesi alan herkese bin sekiz yüz watt gücünde elektrikli süpürge hediye. Dikkat! Kampanya Şubat sonunda bitiyor. Siemens, gelecek evinizde.
Kredi kartınız yoksa Evkur'a gelin. Dilediğiniz ürünü on beş taksitle alın.
Yüz kız varsa sevgilisi olanları bırak. Gıcıkları at. Abisi olanlara zaten yanaşma. Nereden baksan elli tane cillop gibi kız var karşıda.
Hop hop hop! Nereye be? Ha nereye? E, yurda. Hadi ya.
Flash flash flash. Karşıya Niger'in evine üç yeni çocuk taşınmış.
Onlar da buraya bakın rezil oldu. Baskın. Basıldık. Ne?
Ay yardım edeyim isterseniz. Elektrik mühendisliğinde okuyorum da.
Gülenay dış kulvardan koptu geliyor. Evet sonuç fotofinişe kaldı.
Kızımız sana emanet Zeynep.
Gözünüz arkada kalmasın.
Fikriye yok. Fikriye mi yok? Mehmet abi Fikriye'yi gördün mü?
Fikriye yok mu yarışta? Çıkarmışlar.
Pazara gidelim. Bir tavuk al. Gel kız buraya gel.
Gündemde ise Ankara'dan gelmesi beklenen müfettiş var.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun.
Mahsur yoksa bu odada kalabilirim.
Bu yurt evliyanın ruhunu barındırır.
Gözlerim hep üstünüzde olacak.
Kızlar Yurdu Pazar akşamı Show T V'de başlıyor.
Nenni nenni nesi var? Uzaklarda babası var. Nenni anam da nenni.
Cemile. Hayata yeniden başlayanlar için.
Sınav Dergisi hayat bilgisini sunar. Sınav Dergisi. İlk girişte kazanın.